Ben bugünkü misyonumu bu güzel işlere bir son, işte bir çorbaya bir tuzu en son katarız ya, öyle bir tuzum olursa diye algılıyorum ve değerlendiriyorum. 100 milyon yıldır arı var ve buzul çağını geçirdi bu arı. Buzul çağı ne demek ya? Mamutlar yok oldu, dinozorlar yok oldu. Arı halen var ve bir kanadı değişmeden var. Yani evrimsel sürecinde halen aynı şekilde duruyor. Okyanuslardır en çok oksijen üreten. Dünyadaki oksijenin %70'i okyanuslardan üretilir, %30'u bitkilerle üretilir. Atmosferik karbondioksit neden yükseliyor? Ağaçlar yok oluyor diye değil, deodorant sıkıyoruz diye. Arabayla tek başımıza işe gidiyoruz diye. Toplu taşıma kullanmıyoruz diye. Her arıcı aynı zamanda çok iyi bir meteorolog olmak zorundadır. Bakacak. Önümüzdeki 5 gün hocam hava yağmurlu. Arı açlıktan ölür. Biz en büyük arı kayıplarını ne zaman veriyoruz? Kışın. Kışın. Kışın değil. Kışın sonunda veriyoruz. Her canlı, her türlü ultra hava koşuluna adapte olur. Peki canlıyı öldüren nedir biliyor musunuz? Değişkenlik. Çok soğukta kaldığınızda hasta olmazsınız beyefendiler. Çok sıcakta olunca da hasta olmazsınız. Ne zaman hasta oluruz biz? İlkbahar, sonbahar. Havanın dalgalandığı zaman. Aha bizim arılar da öyle işte. O yüzden arının bu adaptasyonu için siz ona yardımcı olmak zorundasınız.